Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. TV8'in sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu Demet Özdemir'den yeni görüntüler geldi. Demet Özdemir kendi Instagram hesabından bir fotoğrafını paylaşarak halı, kilim, paspas kenarı 3 dakikada yapılır, evinize teslim edilir notunu düştü. Demet Özdemir'in birbirinden güzel karelerini bir araya getirerek sizler için yeni bir video yaptım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar.